Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Son zamanlar Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Dizinin başrol oyuncuları ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımıza göz atarak Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun aşk dolu karelerini izleyebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.